Herkese merhaba. Duvar boyaları. Projelerimize son kaplama aşaması olarak duvar boyaması yapılır. Aklınızda duvar için boya nasıl seçilir, dış cephe boyası, iç cephe boyası alırken nelere dikkat edilmeli gibi soru işaretleri varsa bu video tam size göre. İlk olarak boya uygulamasında boyanın kullanılacağı cephe çok önemlidir. İç cephe mi yoksa dış cephe mi? Bir diğer önemli husus ise boya için uygun hava şartlarıdır. Özellikle dış cephe uygulamalarında ortamın aşırı sıcak ya da aşırı nemli olmadığı zamanları tercih etmeniz gerekmektedir. Peki tüm bunların yanında yapısına göre boya çeşitleri nelerdir? Su bazlı boya. Kokusuzdurlar, hızlı kurur ve esnektir. Fiyatları uygundur. Fırçanın temizlenmesi kolaydır. Yanıcı değildir. Ancak çeşidine göre toksik maddeler içerebilir. Sentetik bazlı boyalar, yani bildiğimiz yağlı boyalar. Tiner ile inceltilirler. Koku yapar. Çoğunlukla demir ve metal aksamların boyanması için kullanılır. Geç kurumaktadır. Son olarak ise boya yapılmadan önce boyanın parlaklık derecelerine bakılmalıdır. Mat, ipeksi mat, yarı mat yani saten, parlak, yarı parlak gibi seçenekleri vardır.